Anthony Robbins'in Sınırsız Güç kitabı, bilirsiniz kişisel gelişim raflarının demirbaşlarından yıllardır orada. Bugün sizin için bu oldukça kapsamlı kaynağı bir elden geçirdik. İçinden gerçekten hani hemen kullanabileceğiniz, fark yaratacak kilit fikirleri, stratejileri çıkaralım istedik. Bakalım bu kadar popüler olmasının altında yatan neymiş, değil mi?
Evet, kitap aslında temel olarak şu soruyu soruyor. Potansiyelimizi nasıl en üste çıkarırız? Ama sadece teori değil, onu demek istedim. Bayağı pratik araçlar sunuyor. Her şeyin temelinde de kontrolün bizde olduğu fikri var gibi.
Güzel, o zaman ilk adım, Robbins'e göre gerçek güç ne demek? Kaynaklarda sıkça geçen bir tanım var sanki.
Hı hı. Güç sadece bilgi sahibi olmak değil. Asıl mesele o bilgiyi kullanabilmek. Yani eyleme geçme kapasitesi. Şeyin dediği gibi Thomas Henry Huxley, hayatın amacı bilgi değil, eylemdir diyor ya. Ve bu eylemi yönlendiren ana şey de iletişim. Hem kendi içimizdeki ses, hani düşüncelerimiz, hem de dışarıyla kurduğumuz iletişim. Kelimeler, beden dili, hepsi sonuçları direkt etkiliyor.
Bu eyleme geçme fikri. Peki kitaptaki diğer önemli bir konsept var, mükemmelliği modelleme. Bu ikisi nasıl bağlanıyor? Yani başkasının yaptığını kopyalamak gibi mi?
Tam olarak kopyalamak değil aslında. Biraz daha farklı. Daha çok bir konuda başarılı olmuş kişilerin sadece ne yaptığına değil, nasıl düşündüğüne, hangi inançlara sahip olduğuna, hangi zihinsel ve fiziksel stratejileri kullandığına bakmak. Anlamak yani. Ve bunları alıp kendi hayatımıza uyarlamak. Mesela Albay Sanders 1009 kez reddedilmiş ama pes etmemiş. Neden? İnancı neydi? Ya da W. Mitchell o korkunç kazalardan sonra nasıl tutundu hayata? İşte modelleme bu içsel durumu, stratejiyi çözüp başarıya giden yolu kısaltmayı öneriyor.
Anladım. Yani başkalarının hatalarından, daha doğrusu deneyimlerinden ders çıkarmak gibi bir şey. Peki kendi iç dünyamızı yönetme kısmı, durum yönetimi diye bir şey geçiyordu, değil mi?
Evet. Durum yani state dediği şey çok kritik. O anki zihinsel ve fiziksel halimiz aslında. Düşüncelerimiz, odağımız, bir de fizyolojimiz. Yani duruşumuz, nefesimiz, yüz ifademiz, bunların hepsi durumumuzu oluşturuyor. Ve bu durum da direkt performansı belirliyor. Hani şu Pablo Casals örneği var ya,
Aa evet, hatırladım.
90 yaşındaki cellist. Konser öncesi böyle kambur, bitkin duruyor ama piyanonun başına bir geçiyor, hop, duruş dikleşiyor, enerji fırlıyor. Fizyolojisini değiştirerek durumunu, dolayısıyla performansını değiştiriyor işte. Çok net bir örnek.
Bu kulağa bayağı etkili geliyor ama insan kendi durumunu nasıl bilinçli değiştirebilir ki? Hele de morali bozukken, stresliyken falan.
İşte tam o noktada inançların gücü devreye giriyor.
İnançlarımız şey gibi, beynimize gönderdiğimiz kesin komutlar ve fizyolojimizi, dolayısıyla durumumuzu doğrudan etkiliyorlar. Neye inanırsak onu yaşamaya başlıyoruz bir nevi. Plasebo etkisi mesela. Ya da Norman Cousins, hani kahkahayla iyileşmeye çalışması.
Evet, inanılmaz hikayeler.
Bunlar hep inancın fiziksel sonuçlar yaratabildiğini gösteriyor. Kitapta özellikle bir inanç çok vurgulanıyor. Başarısızlık yoktur, sadece sonuçlar vardır. Yani geri bildirim.
Başarısızlık yok, geri bildirim var. Bu kulağa hoş geliyor tabii ama pratikte zorlayıcı olabilir. Yani bir şeye başarısızlık dememek nasıl mümkün oluyor ki?
İşte orada da yeniden çerçeveleme yani reframing tekniği işe yarıyor. Yaşadığımız bir olaya ya da bir inanca farklı bir anlam vermek. Kaynaklardaki Calvin Stanley örneği vardı. Annesi oğlunun körlüğünü bir engel değil de dünyaya farklı bir bakış açısı olarak çerçeveliyor ya.
Hı hı.
İşte bu olayın kendisini değiştirmiyor ama ona verdiğimiz anlamı değiştiriyor. Bu da duygusal tepkimizi, atacağımız adımları yönetmemizi sağlıyor. Başarısızlık dediğimiz şeyi mesela bir öğrenme fırsatı olarak çerçeveleyebiliriz.
Anlıyorum. İç dünyayı yönetmek, durum, inançlar, bakış açısı. Peki bütün bunlar bizi nereye götürüyor? Hedeflerin rolü ne burada? O Yale Üniversitesi çalışması mesela bayağı çarpıcıydı.
Kesinlikle. O çalışma şunu gösteriyor. Hedeflerini yazılı olarak belirleyen küçücük bir azınlık var, %3'lük bir kesim. 20 yıl sonra bir bakıyorlar, bu %3'lük kesimin toplam finansal varlığı geri kalan %97'nin toplamından daha fazla. İnanılmaz bir fark.
%3 mü? Bayağı azmış ama etkisi devasa.
Aynen. Hedefler beynimize bir yön veriyor, bir odak noktası sağlıyor. Yazıya dökmek de o hedefe bağlılığı, netliği artırıyor. Nereye gittiğini bilince oraya ulaşmak için gereken içsel kaynakları, durumu, inancı falan harekete geçirmek kolaylaşıyor.
Peki ya diğer insanlar? Başkalarıyla ilişkiler, etkili iletişim ve ahenk kurmaktan bahsediyor kitap. Özellikle beden dilinin altını çiziyor.
Evet, iletişimde kelimelerin payı şaşırtıcı aslında. Sadece %7 civarı.
Sadece %7 mi?
Evet, asıl etki ses tonumuzda %38 ve daha da önemlisi fizyolojimizde, yani beden dilimizde %55. Ahenk yani rapport kurmak için de karşımızdaki kişinin duruşunu, nefesini, jestlerini farkında olmadan ya da hafifçe aynalamak, mirroring. Bilinçaltı düzeyde bir biz aynıyız mesajı veriyor, güven oluşturuyor. Bu da işte o bahsettiği iletişim ustalığı ve bağlayıcı güçle alakalı. İnsanlarla bağ kurmak yani.
Anladım. Tüm bu stratejilerin, yöntemlerin belki de en temelinde yatan bir şey daha var gibi geldi bana. Değerler.
Kesinlikle öyle. Değerlerimiz bizim kişisel pusulamız. Hayatta bizim için neyin gerçekten önemli olduğunu onlar gösteriyor.
Kararlarımızı, motivasyonumuzu, neyin bizi tatmin edip etmediğini hep değerlerimiz belirliyor. Kendi değer hiyerarşimizi, yani hangi değerlerin sizin için daha öncelikli olduğunu bilmek, hedeflerinizi bu değerlerle uyumlu hale getirmenizi sağlıyor. Bu da daha anlamlı, daha tatmin edici bir yaşam demek. Çünkü değerlerinizle çelişen bir hedefe ulaşsanız bile mutlu olmazsınız, değil mi?
Çok doğru. Özetlersek o zaman kontrolü ele almak mümkün görünüyor. İnançlarımızı, odağımızı, beden dilimizi yöneterek ve tabii net hedeflerle tutarlı adımlar atarak istediğimiz sonuçlara ulaşabiliriz gibi bir mesaj alıyorum ben.
Tam olarak bu. Başkalarının başarılarından öğrenmek, yani modelleme yapmak ve yaşadıklarımızı başarısızlık değil de geri bildirim olarak görüp yola devam etmek. Bunlar anahtarlar. Güç dışarıda bir yerde değil yani, içimizde ve onu nasıl kullandığımızda yatıyor.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer güçlü fikirler. Peki bu kaynakları sizin için inceledik ve şimdi size küçük bir zihin egzersizi bırakalım o zaman. Şu anda sahip olduğunuzu düşündüğünüz ve değiştirebileceğinize inandığınız tek bir sınırlayıcı inanç ne olurdu? Ve bu değişikliği yapmak hayatınızda neleri farklı kılardı sizce? Bunu bir düşünün bakalım.